Merhaba sevgili Başak Burçları, nasılsınız can dostlarım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi sizin için bir sihirli sembol destelerimizden bir bakım yapacağız arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mayıs ve on Haziran'a kadar tüm Başak Burçlarına bakalım ne gibi uyarılar vereceğiz ve neler bekliyor olacak, onları hepsine bakacağız arkadaşlar. Herkes kendine uyanı almasını da rica edeceğim, birebir bakım olmadığı için. Evet sevgili Başak Burçları, bakalım arkadaşlar sizleri on Haziran'a kadar neler bekliyor olacak bakalım. Evet, şöyle bu arada videolarıma beğeni atın arkadaşlar. Bazen bakıyorsunuz ama beğeni atmıyorsunuz. Yani emeğe saygı olarak başka hiçbir şey değil. Yani zaman ayırıyoruz. Bunun için de bir destek olursanız ben de çok mutlu olurum. Evet sevgili Başak Burçları, yeni şeyleri öğreneceksin. Yani hayatın bazı kurallarını, gerçeklerini öğreneceksin. Yakın zamanlar içerisinde görünüyor. Ve bunlar sana çok büyük güzellikler getirecektir arkadaşlar. Yani şimdiye kadar sanki böyle hayatı hiç tanımamışsınız. Hayatınıza doğru düzgün insanlar girmemiş. Hep hayatınıza sanki böyle hep aksi, hep böyle sizin canınızı sıkan insanlar sürekli e, girdiği için o sebepten dolayı da sanki artık hayatınızla ilgili çok güzel kararlar alacaksınız ve karşı, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar. Yani sanki artık böyle e, kurumuş olan hayatınız sanki böyle kökünden kurudum ya, bir türlü olmuyor. Bir bakıyorum da çevremde böyle herkes çok mutlu ama ben bir türlü mutlu değilim yani. Güzellikleri hep umut vaat ediyorum ben. Yani olacağına inanıyorum aslında. Olacağına inanıyorum ama sanki böyle bir türlü olmuyor. Yani hayatım böyle bir e, kitap gibi geçip gidiyor. Sanki yazsam mı yazmasam mı ben de bilmiyorum. Ama ben mutlu olmak istiyorum dediğin bazı noktalardasın ama karşına çıkacak yepyeni olasılıklar ve yepyeni güzellikler de var sevgili Başak Burcu. Evet.
İki vakte kadar burada maddi ve manevi huzur ve konforluk, rahatlık içinde olacaksın. Şimdiye kadar ne ektiysen evet artık onu biçiyorsun sevgili Başak Burcu. Evet artık böyle kartta gördüğümüz gibi rahat böyle bir nefes alıyoruz. Hadi inşallah. Sanki böyle parasal konuları artık bir düze çıkacak. Hem böyle bir huzur, sanki bazı burada bazı borçlar artık kökten bitiyor. Para sıkıntıları böyle bitiyor. Huzur ve konforluk içinde bir hayata e, başlayacaksınız görüyorum. Sanki çok büyük rahatlıklar size, sizlere doğru gelecek ama yani e, çok da büyük mücadeleler verdin, çok uğraştın, çok çalıştın. E bence birazcık da artık bunun tadını çıkarmanın zamanı da değil mi? Sanki e, on Haziran'dan sonra zaten bazı tatil planları da gerçekleştirebilirsiniz. Yani sanki böyle bitiyor ya, her şey böyle bitiyor. Yani yakın bir zamandan sonra her şey böyle sanki sıkıntılar, problemler, dertler bitiyor. E, ve burada maddi konularda çok büyük huzurlara doğru ve e, rahatlamalara doğru da olacak görünüyor. Evet arkadaşlar, iş veya aşk durumuyla ilgili güzel e, haberler alacaksınız. Aslında uzun zamandan beri bekliyorsunuz bazı işleri ve bu haberin gelmemesi seni gerçekten çok üzdüğünü görüyorum. Ama haberin e, gelecek ve mutsuzluğun bitmesi ve isteklerine kavuşacaksın. Evet, bazı Başak Burçlarına yeni iş kapıları açılıyor. Beklediğiniz bir iş, belki iş kurmak istiyorsunuz. Belki e, bir işe girmek, çok beklediğiniz bir iş, bu devlet kapısından olur, bir e, farklı bir e, kurumda olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla beklediğiniz o iş kapısı size ulaşacaktır. Kesinlikle ulaşıyor size ve aşk durumuyla ilgili eğer aklınızdaki kişiden ayrıysanız, aklınızdaki kişi sizi aramıyorsa bu haber size gelecek ve e, mutsuzluğunuz bitecek. Yani mutluluğa doğru bir adımını atacaksın görüyor tezli vadeler içerisinde inşallah. <clears throat> Çünkü e, arası bozuk olanlar özellikle, yani uzun zamandan beri birazcık böyle hani inişli çıkışlı bir ilişki yaşıyor ve bu ilişki e, artık bir düze çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum yani. E, karşıdaki kişiyi anlayamıyorsun, karşıdaki kişi birazcık değişik zaten. E, tam olarak seni anlayamıyor. Yani çünkü Başak Burcu çok farklı olduğu için o sebepten dolayı da karşındaki insan da seni anlayamıyor yani. Ama senin değerini, kıymetini bilecek ve seni anlayacak görüyorum. Evet, kanatlarını açma vakti geldi. Kendine güvenmelisin. Evet, kendine güvenmelisin sevgili Başak Burcu.
Çünkü burada artık bütün sorunları, bütün problemleri geride bırakacaksın. Şöyle kanatlarını aç ve kendine güven. Çünkü bütün isteklerini ve bütün emeklerin karşılığını alacağım bir dönem senin için olacaktır. Evet, evlenmek isteyenler, evliliğinde problem yaşayanlar, sorunlar bitecek. Özellikle on Haziran'a kadar dediğimiz gibi burada bazı problemler artık sona erecek görünüyor. Çünkü burada <clears throat> ev hanesinde hep bir tartışma olmuş, hep problem olmuş. Yani bir türlü huzuru bulamamışsın. Sen bir şeyler söylüyorsun ama karşı taraf sanki anlamıyor. Bazen o söylüyor, sen anlamıyorsun. Ama evliliğinde problem yaşayanların problemleri bitecek görünüyor ve evlenmek isteyenler için de evet, bir evliliğe doğru adımlarınızı atacaksınız. Çok güzel bir mutlu yuvayı hayal eden Başak Burçları da var ve bu mutlu yuvaya doğru geçiş yapacaksınız. Söz bazılarına söz, nişan bazılarına evlilik teklifi olacak, bazılarına tamamen düğün olacak. Yani bu e, yaz evlenecekler görüyorum. Yani ama büyük mutluluk var ve evlilik görünüyor e, yakın zaman içerisinde. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış diyor. Evet, bazen e, Başak Burçları çünkü çok defasında şans veriyor, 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 sabır ediyor, anlayış gösteriyor ama bazen de işte e, maalesef ki kimseye karşı anlayış da gösteremiyorlar. Neden? Çünkü çok fazlasında defalarca şans veriyor, mücadele veriyor. Ondan sonra artık gerçekten bitkinlik bir halde, bitkin bir halde olduğunu da görüyorum ve yorgun oluyor. Ama bazen de şunu da belirtmek istiyorum. E, karşı tarafı dinlemeniz gerekiyor. Bazı Başak Burçlarında sanki e, bir şeyleri de dinlemiyorsunuz. Birazcık karşındaki insanı anlamaya çalışın. Öncelikle anlayın bakalım size ne demek istiyor. Ona göre yine de bildiğinizden şaşmayın. Vay, ben bu bakımı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Yeniden bir doğuş, yeniden bir hayat, her şeyi sıfırdan başlayacaksınız. Bazı büyük değişimler oluyor sizler için arkadaşlar. Güzellikler oluyor. Hayatınızı sıfırlıyorsunuz ya. Yani hayatınız resmen resetleniyor. Ee, yani beklemişsiniz, çok uzun zamandan beri beklemişsiniz ama artık keyfini çıkaracaksınız. Bence keyif yapma zamanı artık gelmiş diyebilirim. Çünkü e, bazılarına da yeni birinin hayatınıza girmesi söz konusu e, ve hayatınızı tamamen sıfırlayacak olan Başak Burçları da var. Çünkü bazıları bir evlilikten artık bir ayrılık olmuş, bazıları ilişkiden bir e, ayrılık olmuş görünüyor.
E, bazılarında da artık tamamen yeni bir insan girecek ve hayatınızı tamamen sıfırlıyorsunuz görüyorum. Evet, gizli yaşanan bir e, aşk, platonik aşk diyor ama korkular var diyor. E, açıkçası birileri burada gizli e, aşk yaşıyorlar ama gizli yaşa, yaşayan aşklarında e, ortaya çıkacağı söz konusu durum. Yani bir Başak Burcu'nun sanki işte erkek veya e, kadını bir e, aldatıldığını öğrenecek, onu söyleyeyim size. Aldatıl, aldatıldığını öğrenecek ama aslında bir tarafında şöyle e, karşı tarafta ondan hoşlanıyor ama öbür tarafında daha çok onu istediğini, daha çok platonik gibi yani habersiz gibi takılıyor ama yine de ikisi de birbirinden hoşlandığını açıkçası söylemek istiyorum. Yani platonik ama yine de her iki tarafın da birbirinden haberinin olduğunu görüyorum. Korkuları da var. E, sanki ortaya çıkacak diye bir e, ilişkiden e, korkan insanlar var burada. Zaten olarak hani bir ilişki aralarında yok ama e, yakın zamanda olacak ve dediğim gibi e, bunu anlayacaksınız ve kulağınıza bazı e, aldatılma gibi durumlar da gelecek görünüyor. Evet, olgun birinden alınacak yardım diyor ve yeniden ayağa kalkacaksınız. İş ya da aşk hayatında yeniden canlanacak bazı konular. İş hayatında size gelecek olan bazı yardımlar var ve bu yardımları geri çevirmeyeceksiniz görüyorum ve aşk hayatında da bazı aile büyüklerinizden size destek olacaklarını görüyorum. Yani aşk hayatınızda büyük canlanmalar görülüyor. <clears throat> Ve burada küslüklerin bitmesi ve yeniden verilecek olan bir şans diyor, fırsatları iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani var olan ilişkiyi korumak. <clears throat> Burada ilişkinizi ve küs olduğunuz kişilerle artık bir barışmaya doğru gidiyorsunuz. Yani bazı küslükler de bitiyor. Sanki bazı fırsatlar verilecek ve o fırsatları iyi değerlendireceksiniz. Yani aile ailede küs olanlar varsa, sevgilinle küs, sevgilisine küs olanlar varsa, evliliğinde küs olanlar varsa barışmaya doğru gideceksiniz arkadaşlar. Evet can dostlarım, bu akşamlık bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bana destek olun arkadaşlar. Beğeni yapın ve yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.